Gaziosmanpaşa Sanat Akademisi bünyesinde kurulan Senfoni Orkestrası ilk konserini verdi. on altı eserin seslendirildiği konser yoğun ilgi gördü.
Üç yıl boyunca çalıştılar, ilk konserlerini verdiler. Gaziosmanpaşa Belediyesi doksan sekiz gencin yer aldığı senfoni orkestrası kurdu. Sanat Akademisi bünyesinde bir araya gelen gençler yoğun bir eğitim döneminden geçti. üç yıllık çalışma nihayet meyvesini verdi. Gaziosmanpaşa Senfoni Orkestrası ilk konserini verdi. Konserde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Daha adil bir dünya mümkün, dünya beşten büyüktür" mesajlarının da yer aldığı Hayal ve Gerçek isimli eser de seslendirildi. Cumhuriyet ve Osmanlı dönemine ait on altı eserin icra edildiği konser yoğun ilgi gördü.